Evet. Mola Celi'nin tepesinden bizim Hınıs Ovası'nı şöyle bir güzel çekim dedim. Beyro, Ünlüce Köyü. Erdal, ilk kez böyle bu tepeden bizim orayı izliyorum. Süper, süper. Şu karşıdaki Kürtçe e, ismi Merga Kasım. Bu köy hangi köydür bilmiyorum ama.
Hangisi Merga Kasım?
Ha, o dağın yamacında var ya. Evet, elli beş yaşından sonra bu tepeye çıkmışım ya. Şu bizim köyün yolunu bir yakınlaştırayım. Karşıdaki yol bizim köyün, Divan Hüseyin köyü.